Merhabalar, bu videomuzda muhasebe tanımlarında yer alan muhasebe model tanımları ve muhasebe kodu bileşenlerini anlatacağız. Tanımlar kısmında muhasebe tanımlarına gelecek olursak, muhasebe model tanımlarımız içerisinde pek çok modelin yer aldığını gözlemliyoruz. Bunlar genellikle işletmeler tarafından kabul görülmüş ve sıklıkla kullanılan modeller diyebiliriz. Muhasebe modelleri ticari kısımda yapılan işlemlerin muhasebe tarafına nasıl aktarılacağını ve buna bağlı olarak ilgili hesapların ne şekilde etkileneceğini ifade eden alanlar diyebiliriz. Burada yer alan modeller sistem kaydı. Eğer herhangi bir şekilde model oluşturulmak isteniyorsa model çoğaltılarak ve modele bir isim verilerek aynı zamanda detay bilgileri kısmında hangi hesapların etkileneceği bilgisi doldurularak farklı bir modelde tasarlanabilir. Burada yer alan modellerimiz ayrıca yapılandırma tanımlarında yer alan işlem kodu tanımlarına gelecek olursak, örneğin burada bir işleme baktığımızda gönderilen havale, muhasebe modelinin gönderilen havale olduğunu görüyoruz. Veya satış işlemine bakacak olursak, satış işleminde ise muhasebe modelinin yurt içi satışlar şeklinde gözlemleyebiliriz. Muhasebe modellerinde yurt içi satışlara bakacak olursak, genel bilgiler kısmında muhasebe işlem kodunda mahsup fişi yazıyor. Satış işlemi gerçekleştirildikten sonra muhasebeleştirildiğinde oluşacak olan fişin mahsup fişi olduğunu ifade ediyor. Burada çeşitli fiş türlerimiz var. Bunlara da kısaca değinelim. Açılış fişi genel olarak dönem başlarında oluşturuluyor ve bir önceki dönemde oluşturulan kapanış fişlerinin yeni döneme başlangıç fişi olarak aktarılmasında. Ayrıca yeni işe başlayan firmalarda kasa, banka, demirbaş ve benzeri değerlerin başlangıç olarak muhasebe işlemlerinin yapılmasında kullanılıyor. Tahsil fişi kasaya para girince ve kasa hesabı borçlu olduğunda kullanılıyor. Örneğin malın peşin olarak satılması, bankadan para çekilmesi gibi. Tediye fişi kasadan para çıkışı e, olduğu zaman kullanılıyor. E, kasa hesabı alacaklı durumda oluyor. Örneğin malın peşin alınması, bankaya para yatırılması gibi. Mahsup fişi kasaya para girdiğinde veya kasadan para çıkınca kullanılmıyor. Kasa hesabı ile ilgili ilgisi olmayan işlemler için kullanılıyor. Özel fiş, muhasebe işleminin maliyetine göre kullanıcının fiş türünü seçtiği ya da sistem tarafından yapılan muhasebeleştirme işleminde otomatik olarak verilen fiş türü. Kur farkı fişi ise dövizli hesap takip yapılan işletmelerde döviz kuru ile T L arasında oluşan tutar farklılıklarına kur farkı deniliyor. Oluşan tutarlar arasındaki farklar da kur farkı fişi ile kapatılıyor. Kapanış fişi ise dönem sonunda mevcut dönemdeki işlemlerin kapatılarak kapanış kaydının oluştuğu fişler şeklinde özetleyebiliriz. İlgili modüller kısmında cari ve stoğun işaretli olduğunu gözlemliyoruz.
Bu yurt içi satışlar modelinin cari kartları ve stok kartlarını ilgilendirdiğini ifade ediyor. Yapacağımız örneklemelerde stok kartlarını ilgilendiren, banka kartlarını ilgilendiren ve kasa kartlarını ilgilendiren birer işlem gerçekleştireceğiz. Ve bu şekilde bu tür işlemlerin de nasıl muhasebeleştiğini gözlemlemiş olacağız. Burada ilgili modüller kısmında ne gibi bir etkiye sahip olduğunu gözlemlemek için modeli çoğaltıyorum. Modeli çoğalttıktan sonra model adı kopya yurt içi satışlar şeklinde oluştu. Buna deneme profili ismini veriyorum ya da deneme modeli diyebiliriz. Ve sonrasında kayıt durumunu onaylandıya getiriyorum. Şu anda deneme modeli ilgili model isimlerinde gözüküyor. Bu model cari kartları ve stok kartlarını ilgilendiriyor demiştik. Kayıt kısmında cari kartlar bölümünde herhangi bir cariye gidecek olursak işlemler tabında muhasebe kısmında oluşturmuş olduğumuz deneme modelini görebiliriz. Ancak model tanımından, ilgili model tanımından cari seçeneğini kaldırdığımızda ise oluşturmuş olduğumuz modelin içerisinden cari seçeneğini kaldıralım. Model üzerine değişiklik yapmak için kayıt durumunu girişe getirip cari seçeneğini kaldırarak tekrar kayıt durumunu onaylandıya getiriyoruz. Ve yine kayıt kısmında herhangi bir cari karta geldiğimizde muhasebe kısmında bu modeli göremiyoruz. Oluşturulan modeller ve ilgili modüller kısmında muhasebe kart bağlantı kodlarında bu modeli görebiliyoruz ve bu modele yönelik filtre hesap kodu, değer hesap kodu ve diğer alanları tahsis ederek kullanılmasını sağlayabiliyoruz. Bunu da ilerleyen videolarımızda göstermiş olacağız. Yine model tanımlarından devam edecek olursak yurt içi satışlardan bahsettiğimizde ifade etmiştik. Detay bilgileri kısmına geldiğimizde ilgili hesapları burada gözlemleyebiliyoruz. Kebir kodları, yönü ve referans tutarı şeklinde. Burada hesap planı içerisinde oluşturmuş olduğumuz hesap planlarını gözlemleyebiliriz. Test hesap planı, test hesap planı iki bizim oluşturduğumuz, tek düzen hesap planı ise sistem tarafından oluşturulmuş bir kayıttı. Burada yer alan kebir kodlarının uygun hesap planı ile hesap planı kebir format bağlantısının verilmesi gerekiyor. Burada yer alan hesap planı da firma ve şube tanımlarında hangi hesap planıyla çalışacağımızı ifade etmişsek bu hesap planına göre düzenlenmesini sağlayabiliriz. Firma ve şube tanımlarında test hesap planı ile çalışacağımızı ifade etmiştik. Test hesap planının içerisinde burada format adlarımız K D V şeklinde geliyor. yüz yirmiye baktığımızda yurt içi satışlar modeliyle cari olduğunu gözlemliyoruz. üç yüz doksan bire baktığımızda format adını K D V şeklinde, hesap kodu formatını vergi grubu ve vergi seti şeklinde, yani kırılım oluştururken vergi grubu ve vergi seti şeklinde oluşturacağını ifade edebiliriz. Yine fiş açıklama formatına baktığımızda da işlem açıklaması şeklinde gelecek.
Ve satır açıklama formatında belge numarası, işlem açıklaması ve cari ünvanı şeklinde geleceğini ifade edebiliriz. Bunun üzerinde değişiklik yapabiliriz. Örneğin altı yüz için baktığımızda yurt içi satışlar kısmına geldiğimizde stok grubuna göre ayrıştıracak. Stok grubu değil de örneğin vergi seti ve nokta ayracını kullanarak stok tipi şeklinde bir kırılım yapısı oluşturmasını isteyebiliriz. Bu durumda altı yüz kebir kodundan sonra öncelikle vergi setine göre, yani uygulanan K D V'ye göre yüzde on sekiz, yüzde sekiz veya yüzde bir kırılım sağlayacak. Sonrasında ise stok tipine göre, yani stok tipinde hangi değer verilmişse buna göre kırılım yapısını oluşturacak. Örneğin altı yüz nokta sıfır sıfırdan sonra yüzde on sekiz K D V uygulanmışsa on sekiz şekline getirecek. Noktadan sonra ise yine stok tipine bakarak numara vererek bunu sağlayacak buradaki model. Bunun üzerine değişiklik yaparak, e, bu şekilde oluşturulmasını sağlayabiliriz. Yine eğer tevkifat var ise tevkifat bilgisinde format bağlantısını burada verebiliriz. Bunu yaptıktan sonra tekrar bir modele, başka bir modele bakacak olursak örneğin nakit tahsilata bakalım. Nakit tahsilatta da cari kartları ve kasa kartlarını ilgilendirdiğini gözlemliyoruz. Ve muhasebe işlem kodunda tahsil fişi, yani nakit tahsilat işleminin muhasebeleştirilmesi gerçekleştirildiğinde oluşacak oluşan fişin tahsil fişi olacağını ifade edebiliriz. Burada ise hangi hesaplarla çalışacağını, yüz kasa hesabı ve yüz yirmi alıcılar hesabıyla çalışacağını detay bilgilerinde gözlemleyebiliyoruz. Yine bunlara yönelik de burada bilgilere baktığımızda hesap kodu formatlarını gözlemleyebiliyoruz. İstersek bu hesap kodu formatlarını da değiştirebiliriz. Ayrıca gönderilen havaleye bakacak olursak, gönderilen havalede de modelin cari kartları ve banka kartlarını ilgilendirdiğini gözlemleyebiliriz. Detay bilgilerine geldiğimizde de üç yüz yirmi satıcılar için ve yüz iki bankalar için çalıştığını gözlemleyebiliriz. Yine burada kullanacağımız hesap planı için hesap planı, kebir format bağlantısı ve format adlarını gözlemleyebiliriz. Örneğin burada belge açıklaması şeklinde olacak. Bu şekilde değiştirmek istiyorsak da buradan değişiklik sağlayabiliriz. Dolayısıyla yapacağımız işlemlerde önce yurt içi satışlar için bir satış oluşturacağız ve bu şekilde cari ve stok kartlarını etkileyen bir model üzerinde muhasebeleştirme işleminin nasıl gerçekleştiğini gözlemleyeceğiz. Sonrasında nakit tahsilat işlemi gerçekleştireceğiz. Cari ve kasa kartlarını etkileyen bir işlemin nasıl muhasebeleştiğini gözlemleyeceğiz. Ayrıca bir de gönderilen havale gerçekleştireceğiz ve bununla da cari ve banka kartlarını etkileyen bir işlemin nasıl muhasebeleştiğini N dört üzerinde gözlemlemiş olacağız.
Bunun haricinde muhasebe tanımlarında muhasebe kodu bileşenleri alanımız var. Muhasebe kodu bileşenleri de kırılım yapısı oluştururken kod bileşenlerine göre kırılım yapısının oluşturulmasını sağlıyor. Hesap kodu formatlarında örneğin vergi seti ve stok tipine göre ayrıştırılacağını ifade ettiğimizde burada vergi uygulama setine muhasebe kodu bileşenini verdiğimizde örneğin yüzde on sekiz K D V için sıfır on sekiz verdiğimizde altı yüz kebir kodundan sonra sıfır on sekizi getirecek. Yine aynı şekilde stok tipleri için verilmişse hangi stok tipi için bunu yapıyorsak burada da muhasebe kodu bileşenini verecek ve buna göre kırılım yapılarını oluşturacak. Bunların e, sınıflandırması bu alanda mevcut. Aşağı ok ve yukarı ok tuşları ile bu alanda e, farklı şekillerde kullanabiliriz. E, bu alanların hepsinin kod bileşeninin verilmesi zorunlu değil. Firmanın, işletmenin muhasebeleştirme işlemlerine bağlı kalarak ne şekilde bir yapısı söz konusu ise buna bağlı kalınarak buradaki bilgiler doldurulabilir. E, firmaya geldiğimizde örneğin firmalarımıza kod bileşeni verelim. Kaydediyorum. Firma şubelerine kod bileşeni veriyorum. <clears throat> Kaydediyorum. Bunun haricinde stok tipleri için kod bileşeni verelim. Örneğin buna sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki. Kod bileşeninin e, farklı şekillerde verilmesi söz konusu olabilir. Farklı şekillerde kod bileşeni verilebilir. Vergi uygulama seti için yine verelim. Bunu da K D V'ye uygun olarak vermeye çalışalım. Kaydedelim. Bu şekilde farklı alanlar içinde e, oluşturulabilir. Şu anda sistemde bir stok grubumuz yok. E, buna bağlı kalarak da stok grubu oluşturmak isteniyorsa stok grubuna da kod bileşeni verilebilir. Ayrıca diğer alanlar içinde örneğin kasa içinde bir kod bileşeni verebiliriz. Ayrıca bankamız varsa sistemde kayıtlı bu banka içinde yine kod bileşeni verebiliriz. Bu şekilde farklı şekillerde kod bileşenlerini vermiş oluyoruz. Kasa hesapları için de örneğin kod bileşeni verelim. Bu şekilde kod bileşenlerimizi de tanımlamış olduk. Kod bileşenleri de e, belirtilmiş olan kırılım yapılarına göre hesap kodu formatlarında belirtilmiş olan kırılım yapılarına göre kod bileşeninin ne şekilde oluşacağını ifade ettiğimiz alanlar ve bu şekilde kod bileşenlerimizi de vermiş olduk.
Muhasebe tanımlarında model tanımlarını ve kod bileşenlerini gördük. Model tanımlarında birden fazla model tanımlanabilir. Örneğin firmanın hizmet alışları olabilir. Bu durumda hizmet alışları şeklinde bir model tanımlanabilir. Veya firma farklı şekillerde modeller kullanmak istiyorsa, örneğin ham madde alışları şeklinde bir model kullanmak istiyorsa bu alanda model tanımını yapabilir. Muhasebeleşmez kısmı ise bazı işlemlerin muhasebeleşmediği durumlarda e, ifade etmek için kullanılıyor. Zaten ilgili modüllere de bakacak olursak herhangi bir kartın işaretlenmediğini, dolayısıyla herhangi bir kartı etkilemediğini de gözlemleyebiliyoruz. Bir sonraki videomuzda çeşitli işlemler gerçekleştirerek bunların nasıl muhasebeleştiğini gözlemlemiş olacağız. Ayrıca muhasebeleştirme profillerini de değineceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.